Merhaba, bugün Defya Ailesi mutfağında benim her zaman evde veya mutfağımda bulundurmayı en sevdiğim şeylerden biri olan grissini yapacağız. Ama glutensiz ve zeytinli bir grissini yapıyor olacağız. O zaman şimdi malzemelerimizi görelim. Şimdi iki taraftan unlarımı hazırlamaya başlıyorum. Burada Hawos'umu kullanarak pirinçlerimi, burada da Blendtec'imi kullanarak keten tohumlarımı, burada kurutulmuş zeytinlerim var. Onlara da un yaparmışçasına keten tohumlarıyla birlikte şimdi çekeceğim bir tur. Kurutulmuş zeytin daha önce yapmıştık. Tarifi bir yerlerde var kanalda. Şimdi devam ediyorum unlara. Nohutlarım. Burada zeytinlerim. Teflerimi koyuyorum ve tef unu elde ediyorum. Ve zeytin tozumu ekledim. Kuru zeytinlerim. Biraz yağı çıkabilir, endişelenmeyin. Tam bir toz gibi değil, ezme gibi oluyor. Evet, şimdi un karışımım neredeyse hazır. Bu glutensiz olduğu için ben bağlayıcılığını arttırmak adına içerisine xanthan gum koyuyorum. Elinizde yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Xanthan gum bitki liflerinin fermentasyonundan elde edilen bir bağlayıcı aslında. Ondan sonra içerisine birazcık mısır veya patates nişastası koyuyorum. Ve son olarak da tapioka nişastası ekliyorum. Evet, içerisine tuzumu da koyuyorum. Ve tüm kuru malzemelerimi şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi yine ortasında şöyle boş bir alan yaratacağım. Su, aktif maya, zeytinyağı ve elmadan şeker koydum ve gördüğünüz üzere yaklaşık yarım saat içerisinde üzerinde ne kadar aktif olduğunu gösteren mayalanma sürecim başladı. 2 yemek kaşığı chia'mı yarım kap suda yaklaşık bir 15 dakika bekletmiştim. Onu da sıvılarımın arasına ekliyorum. Tabii ki zeytinyağı.
Ve birazcık meyveden şeker ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş karışımımı bir araya getirmeye başlayacağım. Evet, şimdi karışımımı yeterince yoğurdum. Buraya alıp bunu ilk önce bir tane kocaman grissini haline getireceğim. Sonra parçalara böleceğim. Yapışmaya başlarsa ellerini ve ortalığı böyle nişastalayabilirsiniz. Ben şöyle her tarafına nişastalıyorum ki rahat başa çıkabilelim diye. Biraz yumuşak bir hamur olacak. Böyle ortadan kenarlara doğru grissini formumu verip tepsimin boyuna getiriyorum ve yan yana diziyorum. Bu işlemi kalan bütün hamurum için yapacağım. Evet, grissinilerimi uzun uzun dizdim. Şimdi 215 dereceye ısıttığım fırınıma yaklaşık bir 15-20 dakika kadar atacağım. Ama bu fırın süresinde lütfen, herkesin fırını farklıdır. Siz kendi fırınınızı tanımıyorsanız sürekli izleyerek öyle karar verin. Glutensiz zeytinli grissinilerim fırından çıktı ve enfes oldular. O kadar güzel gözüküyorlar ve kokuyorlar ki anlatamam. Ve çıtır çıtırlar gördüğünüz gibi. Bu ve benzeri tarifleri kaçırmak istemiyorsanız Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takip etmeyi ve aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.